Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, bugün bahçeye geldik. Arkadaşlar muazzam bir görüntü. Şok olduk sabah uyandığımızda. Arkadaşlar ee, muazzam bir kar yağışı var. Fırtına var. Her şey var arkadaşlar. Şimdi hatta e, telefon şeyi e, kamerayı ben alacağım. Eşimin dışarı çıkmasını bile istemiyorum çünkü çok soğuk var. Arkadaşlar biz ufaktan bir köpekleri gezelim beraber. Yok ver ben alayım. Gezelim arkadaşlar. Siz de inanamazsınız. Buyurun arkadaşlar, burası Kahramanmaraş Göksu. <laughs> Ve burada bizim bahçe. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani tuhaf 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 tuhaf. Ne oldu lan? Kar geri mi geldi? He? Kar geri mi geldi? He? Samuray. Kimin tosunu bu? He? Yerim lan. Ver. Kızım. Zilli. Zilli. Mike Memeri her zamanki gibi hazırlar. Asıl asıl bombaya geliyoruz. Ne oldu lan? Cadaloz. Karı da gördün ya. Ya. Cadaloz. Arkadaşlar buranın bekçisi. Hiç karnı doymaz. Aha böyle kapıyı şey yapar. Zaten birazdan yalı hazırladım arkadaşlar. Birazdan gelip yalılarını vereceğim. Birazcık soğuyunca. Haydut. Haydut. Oğlum benim. Gel. Gel. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Aferin. Arkadaşlar ben seneye kadar böyle bir görüntü çekmem diyordum. Seneye kadar böyle bir kar görüntüsü artık olmaz diyordum. Kısmet bu sene de varmış, daha kara devam. Ne mi lan? Abrek. Abrek. Oğlum benim.
Tasen. Tasen. Dün güneş banyosu yapıyorlardı. Bugün böyle. Buyurun buradan yakın. Yavrum içeri girsenize ya. Arkadaşlar bunların yerleri var. Yeni aboneler için söylüyorum. Kendiler gitmiyor. Abrek. Şuna bak. Şuna bak hele. Ayı ayı. Burnunun orası da şey kar olmuş. Öyle mi lan? Samuray. Ayı mı oldun lan? Kutup ayısı hem de. <laughs> Arkadaşlar. İneklerin yeri burası. Buradalar arkadaşlar. Şu köşelerde talaşlı malaşlı her şey var. Ama girmiyorlar şu anda. Demek ki üşümüyorlar. Üşüseler girerler. Temizilli. Dur şu kardeşlerini de bir göstererek. Dur bak. Hadi. Samuray da sarsılmaz da çıktı. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Kızım. Kimin kızı bu? Aferin. Geçenlerde bizim kameramana diyorum. Kar geliyor diyorum. Yok daha neler diyor. Vallahi gelecek diyorum. Yok dedi. Burası Göksun dedim. Olsun dedi. <laughs> Tabii bugün şok oldu. Ezme. Ezme yavrum. Bu, bu soğukta yatırma oraya. Bak bak bak. Kim kim eziyor o da tartışılır tabii. Değil mi Guru? Görün baba. Görün baba. Tesin. Ya. Oğlum. Ezmeyin. Vallahi onu bunu bilmem ama on numara manzaralar. Sanki kış yeni gelmiş gibi.
Tamam, sakin ol <laughs> Cadalos, sakin ol. Sakin ol kızım. Sakin ol. Değil mi Gürün? Gürün de böyle. Şimdi burada Lady ile Bambi'ye bakalım. Lady Bambi. Bunlar da güzel kafiye oldunuz siz. Bakalım bura kulübeye girin. Bura biraz daha az esiyor. Daha soğuk. Kulübeye girin kulübeye. Lady. Lady kızım. Arkadaşlar ee, Zaza ile çiftleşti. Meme uçları falan belli oldu. Galiba tuttu. Artık Lady de Bambi de alıştı zincire. Artık ufak ufak yaza hazırlıkları yaparız. Değil mi lan? Değil mi kızım? Değil mi kızım? Lady. Kimin kızı bu? Kimin kızı bu? He? Lady psikopat arkadaşlar. Psikopatlarını geçenlerde bir videoda paylaştım. Evet. Arkadaşlar. Şeylerimiz de burada. Bubolar. Zaza'yla oturuyor bunlar. Ufak ufak. E şurada kim oturuyor ben bile görmüyorum. Ha. Gürün. Çolak kız. Ee, Poyraz'dan şey. Araba içeride. İkisi içeride, diğerleri dışarıda arkadaşlar. Şimdi bu bu dişilerin çiftleşme zamanı geldi benim tahminimce arkadaşlar. Bunların derdi o. Gürün de geçenlerde Zaza'ya dalmıştı ya. Amaçlar onlar. Kızan kokusu geliyor. Bunlar artistlik yapıyor. Değil mi lan? Zaza. Zaza. Aferin. Durumlar bunlar.
Yat oğlum yat yat. Birazdan gelir yer, yediririm size. Arkadaşlar muazzam et suyuyla yalımı hazırladım. Şimdi yalımız hazır köpeklerin. Biraz sonra gelip bir, bir buçuk iki saat sonra bunlara sıcak sıcak veririm, içleri ısınır. Durumlar bunlar arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar kış geldi. Kış bitmemiş. Ya da güzel bir şaka yaptı. Şimdi tuhaf bir şey yapayım ama. Elimi böyle yapacağım. Elimi görüyor. Ver bana. Ver bana. Ver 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 ver. Aferin oğlum. <laughs> Biz böyle çakışıyoruz işte. Değil mi lan? Hadi görüşürüz. Vallahi araba bile görünmez oluyor. Arkadaşlar. Bir de sert bir hava var. Yani normal kar yağsa kar yağmakla kalmadı. Sert hava da var. Yani biz donmaya devam. İnşallah yollarda sıkıntı olmaz. Çığ mı olayları, bu elektrik olayları olmadıktan sonra gerisi önemli değil arkadaşlar. Arkadaşlar yollar da çok kötü. Allah herkesin yardımcısı olsun. Bir yandan arkadaşlar koronavirüsü. Herkes memlekete gidiyor. Memlekette böyle ağır şartlarda. Dediğim gibi Allah milletimize şifa versin. Yardım etsin arkadaşlar.
Yollar buz. Sert olduğu için hava, yollar buz. Arabayı oraya buraya çekiyor yani. Ben ister istemez böyle havalarda arkadaşlar devamlı düşündüğüm, tabii hayvanları biz seviyoruz, hepiniz biliyorsunuz. Arkadaşlar bir de evsiz barksız sokakta kalan insanları düşünüyorum arkadaşlar. Gerçekten Allah yardımcıları olsun hepsine. Şu elmaları bir çekelim biraz büyütüp. Bizim Göksun'umuzun sembolü arkadaşlar elmalarımız. Çekelim. Ben çekelim. Şöyle indireyim de çekersen. Bunlar da bizim Göksun'umuzun sembolü arkadaşlar. Elmalar karın altında kaldı. Arkadaşlar bizden bu kadar. Göstereceklerimiz Göksun'umuzdan. Havadisler bunlardı. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.